Gözlükle mi daha iyi oluyor? Gözlüksüz mü? Gözlüksüz deneyeceğim bu sefer. Gayet güzel duruyor bence. Selam, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır çekmeyi planladığım bir şey çekiyorum. Sonunda 12. sınıf olduğum için 11. sınıf kaynak önerilerinde bulunabilirim diye düşündüm. O yüzden sizlere 11. sınıfta kullanmış olduğum ve yakın çevremden çok fazla övülen veya sizlere de sordum, sizlerden de övgü alan yayınları burada söyleyeceğim, paylaşacağım. İlk olarak 11. sınıf hakkında şöyle küçücük bir bilgi ya da tavsiyede bulunmak istiyorum. Eğer tyt falan çalışmak istiyorsanız yaz tatilinde çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü zaten unutacaksınız ve ayrıyeten dediğim gibi biyoloji falan hani sözel konular olduğundan dolayı unutabilme olasılığınız çok yüksek. Şöyle yapabilirsiniz. Kendinizi çok fazla sıkmadan hani matematik ve paragrafla ilerleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Hatta matematik için şöyle bir kaynak önereceğim. Normalde bunu paylaşmak aklımda yoktu ama aklıma gelmişken paylaşayım. Klasik 3-4-5 yayınının. Bunu çözebilirsiniz 11. sınıfın yaz tatilinde. Gayet güzel bir kitap. Dediğim gibi temel seviyeden zora doğru ilerletiyor matematiği tyt olarak. Bunun AYT'si de vardır diye düşünüyorum. Onu da zaten bu yıl alacağım ben artık, biliyorsunuz 12. sınıf oldum maalesef ki. Matematik ve paragraf çözebilirsiniz. Kendinizi çok fazla sıkmadan 11. sınıfta da tamamen 11. sınıfa odaklı çalışmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü 11. sınıf zaten inanılmaz ağır. Eğer MF'yseniz dediğim gibi sadece 11. sınıfla ilerleyin. TM'yseniz veya dil falansanız yani sadece tyt çalışabilirsiniz. Sınavlara yönelik hani tarih, felsefe falan çalışabilirsiniz. TM'ler ne görüyor tam olarak bilmiyorum. Şimdi ben bu kitap tavsiyelerini MF'ye yani sayısala göre yapacağım. Masam inanılmaz dağınık. O yüzden orayı şu anda göstermemeye çalışıyorum. Anlamışsınızdır zaten. İlk olarak biyolojiyle başlayacağım. Hepsini masama koydum. Onları şimdi tek tek sizlerle paylaşacağım. İlk olarak biyolojiyle başlayacağımı söylemiştim. Ben toplamda galiba evet 3 tane biyoloji yayını kullandım. İlk olarak her yıl sizlere bahsettiğim ve asla hani çözmekten bıkmayacağım yayın Palme. Palme Biyoloji. Bayılıyorum. Hani Palme böyle gözüm kapalı herkese öneririm. Özellikle biyolojisini konu anlatımı ile birlikte herkese öneririm. Bayılıyorum ya, hani soruları falan gerçekten çok güzel ve tam seviyesinde yani. Bu arada 9-10 için de ayrı bir kaynak önerileri videosu çekeceğim. Onu da bekleyin yani. 9-10'a dediğim gibi tamamen konu anlatımı falan da almıştım. 11. sınıfta çok fazla konu anlatımı kitabım yok çünkü ihtiyaç duymadım. Dershaneyle falan hallettiğim için konuları. Sadece test odaklı ilerliyordum. Biyolojinin Palmesi'nden inanılmaz memnun kaldım. Mutlaka bunu alın yani eğer sayısalsanız ve biyoloji falan şey yapıyorsanız. Ondan sonra bir diğer önereceğim Biyotik Yayınları. Biyotik Yayınları biliyorsunuz biyolojinin hani kült yayını diye geçiyor. Yani herhalde öyledir bilmiyorum. Bana göre kült yayını diye geçiyor. Ben Biyotik Yayınları ilk olarak 9. sınıfta tanışmıştım. Bana sponsor olarak göndermişlerdi bir tane kitabı böyle tanıtım amaçlı. Kullandım. İlk kullandığım zaman şöyle düşünmüştüm. Soruları kolay gibi gelmişti. Çünkü Palme'nin soruları cidden zor. Hani çözmeye başlarsanız anlarsınız. Ve soruları çok kaliteli. Biyotik'in soruları birazcık daha bana böyle kolay seviyelerde gelmişti. Ama sonradan 10. sınıfta ve 11. sınıfta da aldım. Seneye de alırım diye düşünüyorum. İnanılmaz fazla soru var ve gerçekten soruları güzel. Yani zor değil ama hiç de kolay değil. Tam böyle seviyesinde falan soruyorlar. Hani benim kolay dediğime bakmayın. 9'da kolay gibi gelmişti.
Ama 9, 10, 11 için falan gayet ideal bir yayın biyoloji için. Diğer derslerde var mı bilmiyorum ama bunu alın yani, tavsiye ederim. Ve son olarak da Miray Yayınları. Ben Miray Yayınları'nda ilk olarak bu yıl tanıştım. 11. sınıfta tanıştım. Bunu bizim dershane hocamız aldırmıştı. İlk başta işte 11. sınıf konusu olarak şeyler var. Sinir sistemi var ilk konu olarak. Sinir sistemini ben çok iyi yapıyordum. O yüzden bana biyotik yayınları diyorum. Miray Yayınları kolay gelmişti. Ve şöyle hani biyotikle veya Palme'yle karşılaştıracak olursam eğer, Miray'da soru sayısı çok az. Bir testte 8 soru varken Biyotik'te veya Palme'de 12 soru, 16 soruyla falan değişiyor. O yüzden soru sayısı bana çok az gelmişti. Ama sonrasında tekrardan çözmeye devam ettim. İşte boşaltım sistemini falan hep ben buradan çözdüm. Ve bayağı konuyu bir şekilde anlamamı sağladı. Ayrıyeten kitabın test kısmının yanlarında konuyu birazcık açıklayacak kısımlar var. Hani soruyu çözerken falan o kısımlara bakarak çözmeniz daha iyi olabilir yani daha başlangıç seviyesindeyseniz. O yüzden bunu başlangıç olarak öneririm. Orta seviye olarak Biyotik'i öneririm. Ve zor seviye olarak da Palme'yi öneririm sizlere. Bir de kitap içeriğinden bahsetmedim galiba. Palme'de açık uçlu sorular da var. Hani sınavlarınız açık uçlu oluyorsa ona yönelik çalışmalarınız çok daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bizde ilk olarak yani ilk sınavları açık uçlu yapıyorlar, ikinci sınavları test yapıyorlar. O yüzden 11. sınıf kitaplarının açık uçlu olması bence gayet güzel. O yüzden hani Palme'de öyle bir şey var, haberiniz olsun demek istedim. Onun dışında biyotikte de şöyle bir şey var. Konuyu bitiriyorsunuz, konu konu şey yapıyorsunuz. Sonra ünite sonunda hepsiyle karışık bir şekilde soru çözmüş oluyorsunuz. Bunda öyle güzel bir yanı var. Miray'ı şu şekilde sevdim. En sonunda sizlere gerçekten böyle yeni nesil soru tarzında deneme soruları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu arada Miray'da da bak daha yeni dikkatimi çekti. O kadar 12. sınıfa geçtim, 11 bitirdim ve daha yeni açık uçlu soru olduğunu görüyorum Miray'da. Mesela konu bitiminden sonra karma test veriyor. Karma testten sonra da böyle beceri temelli yeni nesil sorular soruyorlar sizlere. Açık uçlu sorular gibi aslında. İlk olarak böyle beceri ÖSYM tarzı beceri temelli sorularla son nokta olarak geçen bir testleri var. O testler bayağı yeni nesil olarak gözüküyor. Yan sayfalarda da açık uçlu olarak uygulamalı bir şekilde yazılıya hazırlık sayfalar var. Daha sonra dediğim gibi deneme deneme ilerliyor. Bayağı bir deneme testleri var Miray'da. Yani biyoloji için inanılmaz beğendiğim kaynakları şu an burada topladım ve bunları alabilirsiniz diye tavsiyede bulunabilirim. Geçelim şimdi kimyaya. Biyolojide olduğu gibi kimyada da toplamda 3 tane kaynak kullandım. Gördüğünüz gibi yine ilk olarak Palme ile başlayacağım. Benim kimya ve biyoloji Palme olarak her yıl aldığım net kitaplardır yani ve bana inanılmaz bir şekilde konuyu iyi öğreten yayınlar diyebilirim. Ben kimyadaki çoğu konuyu Palme'den hallettim. Zaten yarısı da bitmiştir yani kitabın içine bakarsanız eğer. Diğer kitaplarım bitmedi ama Palme'ninkini bitirdim yani o derece söyleyeyim. Bir de şey var ya hani bunlarda video çözümlü olduğundan dolayı çok daha kolay oluyor benim için. Yapamadığım çok fazla soru tarzı oluyor mesela kimyada. 11'seniz eğer 11 olup da izliyorsanız anlarsınız beni. Çok fazla soru çeşidi var kimyada.
O yüzden yapamadığım bazı soru tiplerinin videolarını izleyerek devam ettirmiştim. Aynı şekilde biyolojide nasılsa bunda da öyle, yine açık uçlu sorular var, testler var ve bayağı soru var testlerde. Bayağı da test var içerisinde. Mutlaka alın yani. Tavsiye ediyorum değil, mutlaka almanız gereken bir kitap Palme. Dediğim gibi bunun konu anlatımını da alabilirsiniz ama ben ihtiyaç duymadığım için konu anlatımını hiç kullanmadım. Ama kimyanın, biyolojinin konu anlatımlarını beğenebilirsiniz yani, öyle düşünüyorum. Gelelim diğer yayına. Bu da Endemik. Endemik'i ben en son almıştım. En son aldığım yayın Endemik olmuştu. Yani üçüncü kaynak olsun kullanırım falan diye aldım. Bunun yarısını ben bu arada bitirmedim, çözmedim. Yarısı boş. Bunda da açık uçlu sorular var. Hani yine okul sınavlarına yönelik bir şeyler yapmak istiyorsanız, okul sınavlarına yönelik sorular arıyorsanız yine Endemik'i tavsiye ederim. Güzel sorular var içerisinde dediğim gibi. Yani yeterli seviyede, çok sizi zorlamıyor. Palme gibi değil. Palme mesela çok daha zor buna göre. Palme'de bir de her soru tarzı var. Bunda o kadar her soru tarzı yok. Ama yine de tavsiye ederim yani, güzel bir yayın. Geçelim kimyanın en zor yayınına, Aydın Yayınları. Hani bu kimya dediğin zaman aklınıza gelebilecek en şey yayın olabilir. Mesela biyolojide biyotik yayınları demiştim. Kimyada da Aydın Yayınları hiçbir zaman vazgeçilmezdir. İnanılmaz zorluyor. Gerçekten çok zor. Yani bunu baştan söyleyeyim, eğer kendinize güveniyorsanız ve kimyada kendinizi hazır hissediyorsanız, bir tane zor seviye kitabım olsun diyorsanız Aydın Yayınları'nı mutlaka almanızı tavsiye ederim. Ben bu kitaplarda sıralama yapacak olursam birinci sırada Endemi'yi koyarım, ikinci sıraya Palme, üçüncü sıraya da Aydın Yayınları'nı koyarım zorluk seviyesi olarak. Çünkü Aydın dediğim gibi inanılmaz zor. Bunun başka yayınlarını kullanmadım. Sadece kimyasını kullandım ve ilk defa bu yıl aldım. Bu 9-10'da kullanmamıştım. Keşke 9-10'da da alsaydım diyorum çünkü inanılmaz güzel bir yayın ama benim yarısı boş. <laughs> Çünkü çözmedim yani, yarısı boş. O yüzden yaz saatinde zaten ben bu kitabı bitirmeyi düşünüyorum kimya olarak, AYT hani bitirmek amacıyla. Bunun içerisinde de klasik sorular var. Yeni nesil soru diye geçiyor. Evet, yeni nesil sorular da var içerisinde. Normal soru tipleri de var. Video çözümlü yine aynı şekilde önerebilirim. Ama eğer hani bunu alacaksanız şunu göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Çok zor. Gerçekten kimyanın en zor kitabı diye geçiyor yani. O şekilde alırsanız alın yani. Kimyada önereceğim kitaplar bu kadardı. Dediğim gibi ben bu üç kitaptan da çok memnun kaldım ama özellikle ay yağmur yağıyor. Özellikle Palme ve Aydın'ı tavsiye ediyorum. Endemi'yi almasanız da olur ama üçüncü bir yayın olarak alabilirsiniz de diyebilirim. Geçelim matematiğe. Matematik şu an bu kısmı sözelciler de izleyebilir. Bende matematikte az yayın var. Aa, şunları koymadım, bir dakika. Favori dersimiz olan matematikte bayağı bir yayınım var aslında. Bayağı bir yayınım demek aslında şey olur, haksızlık olur çünkü o kadar yayınım yok benim. Bir tanesini okul zoruyla aldım. Diğerlerini kendi kafama göre almıştım. İlk olarak Karekök Test Soru Bankası'ndan başlayayım. Bunu her yıl kullandım. Bu hani değişmez. Her yıl kullanılan, ortaokulda bile kullanılan bir yayın Karekök.
Yarısı boş bu arada. Hiç ben bunu kullanmadım. Tavsiye eder miyim? Ederim. Niye ederim? Çünkü herkeste bulunması gereken bir kitap, ne çok zor ne çok kolay. Orta seviye. Yani kolaya biraz yakın ama zor değil. O yüzden herkesin çözebileceği seviyede bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yine aynı şekilde video çözümlü ve içerisinde de yine aynı şekilde her soru tipleri var ve bayağı soru var. Yani bir tane testte 16-17 soru, bazılarında 12 soru falan bulunuyor. Ben çok çözmedim, bilmiyorum, ihtiyaç duymadım herhalde. Çünkü dershanede çok fazla matematik çözüyorduk biz. O yüzden çok bakmadım yani buna. Ama alabilirsiniz yani. Her yıl değişmez bir yayın. Yani soru bankası, Karekök'ün soru bankası. Hani her yıl alınan bir kitap olduğu için de öyle bir öneride bulunmak istedim. Yine Karekök'ten devam edeyim. Karekök'ün bu fasikülleri. Ben şimdiki aklım olsa bunu asla almam diyeceğim ama biz bunu zaten okul zoruyla aldığımız için hani çok fazla üzülmüyorum. Eğer okul bize bunu aldırmasaydı ben gidecektim, Çap Yayınları'nın fasiküllerini alacaktım. Çünkü ben 10. sınıfta onları kullandım ve hani konuyu o kadar iyi öğrendim ki Çap Yayınlarını kullanarak çok memnun kalmıştım. Yani bunu değil de Çap Yayınları'nın fasiküllerini tercih ederim. Eğer zorunlu olarak almayacaksanız. Dediğim gibi biz bunu okul zoruyla aldık. Akıllı tahta uyumlu olduğundan dolayı aldırdılar herhalde. Önce şöyle konuyu size küçük küçük böyle bir anlatıyor bir soru üzerinden. Ondan sonra o konuya yönelik seviye seviye sorular var kitabın başlarında. Ondan sonra işte devam ediyorsunuz. Konuyu bitirdikten sonra da böyle kolay ve zora doğru soruları sizlere gösteriyorlar, çözdürtüyorlar. Ve en sonunda da üniversitede çıkmış olan, üniversite sınavına çıkmış olan soruları koymuşlar. Tavsiye eder miyim? Soru çözümlü olduğu için ve her soru tipini gösterdiği için tavsiye ederim. Etmem değil. Mesela soru bankasını alacağınıza bunu almanızı tavsiye ederim. Ama fasikül olarak eğer almayı düşünüyorsanız bunu almanızı tavsiye etmem. Onun yerine Çap fasiküllerini almanızı tavsiye ederim. Çünkü 10. sınıfta bana çok yardımcısı olmuştu. Ama şu an hani 11 nasıldır bilemiyorum. 11'in çapına bakmadım. O zaman güzeldi diye öneriyorum. İkisine de bakın, hangisi hoşunuza giderse alın ama mutlaka bir tane fasikül kitabınız olsun elinizde. Çünkü konuyu çok daha iyi anlamış oluyorsunuz o şekilde. Şimdi geçelim son iki kitaba. Aslında tekrardan önereceğim başka kitaplar da var ama bunlar benim elimde olan kitaplar. İlk olarak orijinalden başlamak istiyorum. Orijinal hani her öğrencinin dilinden düşmeyecek bir kitap. Zor. Zor bir kitap. Yani hani zor bir kitap arıyorsanız kesinlikle orijinali tavsiye ediyorum. İlk başlardaki soruları çok kolay. Test ilerledikçe zorlaşıyor. Ondan sonra ÖSYM sorularını size gösteriyorlar. Ondan sonra ÖSYM tarzında çıkabilecek soruları sizlere çözdürüyorlar. Yani o şu testler var ya, ÖSYM tarzı sorular. Bakın şurada şöyle ÖSYM tarzı sorular diye geçiyor. Bu kısımlar inanılmaz zor ve ben bunların hiçbirini çözmüyorum. Korkumdan çözmüyorum herhalde. Çok üzücü aslında böyle bir şey olması. O yüzden bu kitabı almanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi ilk testleri kolay oluyor. Ondan sonra zorlaşıyor. Zor bir kitap olsun istiyorsanız elinizde bunu kesinlikle öneriyorum. Orijinal.
Müthiş bir yayın yani. Daha sonra kimsenin almamış olduğu, <laughs> benim aldığım, ilk defa denediğim, arkadaşımın tavsiyesi üzerine aldığım bir kitap. Yeni Nesil Yayınları diye geçiyor. Soruları çok güzel ve ben çoğu sorusunu çözemediğim için kitabın yarısı boş. Keşke almasaydım çünkü pahalıya almıştım. Kitabı öneririm. Yani orijinal tarzında bir kitap. Yine soruları zor. Hani karekök gibi değil, gerçekten zor sorular var içerisinde. O yüzden zaten çözmemişim. Kolay olsaydı çözerdim. Çünkü kolaylar çözülür. Önemli olan zorları çözmektir değil mi yani? İkinci bir zor kitap arıyorsanız veya orijinal almak yerine başka bir kitap arıyorsanız bu kitabı da tavsiye ederim sizlere. Bu kitapta da açık uçlu sorular var. Aynı şekilde şöyle ilerliyor. Bakın bunda da seviye seviye testler var. Önce pekiştirme testleri var. Ondan sonra kazanım testleri var. Sonra en son test olarak size tarama veriyorlar. Yazılıya hazırlık olarak var. Yazılıya hazırlık kısımlarını okul için çözebilirsiniz. Açık uçlu çünkü yazılı hazırlık kısımları bu şekilde ilerliyor yani. Ben beğenmiştim. Tavsiye ederim. Şu test kısımlarını da göstereyim. Mesela burada pekiştirme kısmı var. Sonra tarama kısmı var. Tarama kısımları zor oluyor herhalde. Bilmiyorum, hiç çözmediğim için. Ondan sonra kazanım pekiştirme göstermiştim. Bir de kazanım testlerini göstereyim sizlere. Şöyle de kazanım testleri var. Bu büyük ihtimalle şey anladığım kadarıyla. Kazanımda hangi şeyler varsa onları soruyorlar. Yazılıya hazırlığı da göstereyim ben size. Bu da yazılıya hazırlık kısmı ve açık uçlu gördüğünüz gibi. Ben çözmemişim. Keşke çözseydim. Bayağı beğendiğim bir yayın. Kullanabilirsiniz. Zor. Onu da göz önünde bulundurmanızı isterim. Şu ana kadar önerdiğim tüm kitaplarda video çözüm şeyleri var. Hani kimyada olsun, biyolojide olsun ve aynı şekilde matematikte olsun hepsi video çözümlü. Yani onu göz önünde bulundurarak şey yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Matematikte seviye seviye anlatacak olursam karekök fasikülleri birinci sırada, ondan sonra karekökün soru bankası ikinci sırada, seviye olarak zorluk olarak söylüyorum. Bunlar kolay ve orta seviyelerde. Ondan sonra orijinal ve bu yayını söyleyebilirim. İkisi de aynı sırada olabilir yani çünkü ikisi de zor. Ama orijinal bir tık daha zor gibi. O ÖSYM tarzı sorular bir tık daha zor olduğu için bu kitaptan sonra koyuyorum. Orijinal yani şu anlık en zor yayın diyebilirim matematikte. Yani şu an benim çözdüklerimden demek istiyorum. Elimde olmayan bir kitaptan daha bahsedeceğim. EİS Yayınları. EİS Yayınları'nı biz dershanede kullanmıştık. Çok memnun kaldım. Yani EİS Yayınları sayesinde analitik geometri, çember konuları, işte ne diyeyim, normal 3 boyutlu prizmalar falan fişman, bunların hepsini ben EİS'ten öğrendim. Hala kağıtlarımda duruyor ama ben fotokopi şeklinde çözdüm. Hani öyle kitabını alarak çözmedim. Ve gerçekten çok memnun kaldım. İlk başta yine karekök fasikülleri gibi aslında. Kolay soruları sizlere gösteriyorlar, soru soru. İlk testlerde çok kolay, hani başlangıç seviyesinde sorular var. O kadar fazla sorular yok. Önce sizlere konuyu anlatmak için kolay sorulardan başlıyorlar. Ondan sonra zorlaşıyorlar. Gerçekten böyle zor sorular var arkalarda. Konuyu anlamak istiyorsanız ve aynı şekilde zor soru da çözmek istiyorsanız EİS Yayınları'nı mutlaka tavsiye ediyorum. Dediğim gibi ben çoğu konuyu Karekök Yayınlarından değil EİS Yayınlarından öğrendim. Bunu da söylemek isterim. Matematikte bazıları bilgi sarmal demiş. Bilgi sarmalı ben kendi hocama sormuştum ve gereksiz zorladıklarını, Hani çok şey olmadığını falan söylemişti benim hocam. O yüzden Bilgi Sarmal kendiniz hani istiyorsanız alabilirsiniz. O şekilde bir tavsiyede bulunamayacağım Bilgi Sarmal konusunda. Geçen senelerde kullandım. Ama dediğim gibi gereksiz zorlama, gereksiz sorular varmış galiba içerisinde. O yüzden ben bu sene almamıştım. Hocam alma demişti. Birisi Sonuç Yayınları'nı söylemiş. Sonuç Yayınları'nı bilmiyorum nasıl bir yayın olduğunu. Sadece hani bir takipçim öyle bir şey önerdiği için sizlere de söylemek istedim. Ona da bakarsınız, içerisi nasılsa ona göre alabilirsiniz. Geçelim son dersimize, yani fizik. Fizik şu anda ağlıyor çünkü fizikten 2 tane yayınım var. Yani hepsinden 3'er 3'er yayın almışım. Fizikten sadece 2 tane yayınım var. Benim şöyle bir fobim var. Ben fizik sorusu çözemiyorum. Test alamıyorum yani. Testte çözemiyorum. Garip bir fobi ya, ne bileyim. Gözüm korkuyor ve bu herkeste var büyük ihtimalle. Sadece bende yok. O yüzden rahatım yani bu konuda. Fizik ağlıyor. 2 tane yayınım olduğu için fizik gerçekten ağlıyor şu anda. <laughs> Palme'yle başlayayım. Palme'nin her dersini alın derim. Matematiğini hiç kullanmadım ama matematiği umarım, yani inanıyorum ki güzeldir. Kimyasını, biyolojisine hastayım demiştim. Ama fiziğini asla almayın. Çok kötü. Yani önceki yıllarda çok kaliteli soruları varmış. Ama şimdiki yıllarda soru sayısı çok az, test sayısı çok az. Aynı şekilde hani çok detaylı sormamışlar. Yani ben beğenmedim. Benim hocam da beğenmedi, fizik hocam. O yüzden Palme'yi önermiyorum. Önermek istemediğim için zaten şu anda bu videoya koydum. Yine de bakın, eğer istiyorsanız alabilirsiniz ama dediğim gibi yani çok şey değil bence. Konu kitabı nasıldır bilemiyorum. Bayılarak çözdüğüm bir kitaptan bahsedeyim. Nitelik Yayınları. Bunu 9'a da almıştım. 9'a çok memnun kalmıştım ama gidip onu da başka bir yayına almıştım. Ona da pişman olmuşum zaten. 11'e gidip tekrardan aldım ve bayılarak çözdüğüm bir kitap. Bayağı bayılarak çözdüm çünkü gözüm korka korka <laughs> çözdüm yani. Çok garip bir şekilde. Dediğim gibi ben fizik dersini sevmiyorum. Çok zorla çözüyorum yani. MF'nin sayısal alanının en zorlayıcı dersidir fizik. Bunu herkes öyle der. Ve sonra kimya geliyor galiba zor ders olarak. Çünkü kimya da bayağı zor. Çok detaylı sorular var. Çok soru tarzı, soru tipi olduğundan dolayı biraz zor geliyor kimyada. Neyse işte bundan bahsedecek olursam bayağı soru tipi var. Güzel sorular var. Açık uçlu sorularla başlıyor. Ondan sonra testlere devam ettiriyor sizlere. Ayrıyeten konu başında küçük bir konuyu da anlatmışlar. Onu da çok seviyorum. Aynı şekilde kimyadan bahsetmemiştim. Kimyada da aynı. Kimya Aydın'da. Ünitenin başında size birazcık konuyu anlatıyor. Göstermemiştim orayı. Onu da unutmadan söylemek istedim. O yüzden Aydın da o konuda çok memnunum yani. O konuda gayet güzel. Aynı şekilde nitelikte de öyle. Konunun başında sizlere küçücük bir konuyu anlattıktan sonra sizlere soruyu gösteriyor. Bunun diğer yayınları da güzeldir diye düşünüyorum. Ben sadece fiziğini kullandım. Biyolojisini, kimyasına da bakarak alabilirsiniz. Bence güzeldir yani. Eğer fiziği güzelse kimyası, biyolojisi de güzeldir diye düşünüyorum.
Ama fizik olarak mutlaka bunu alın. Bunu seviye olarak şöyle söyleyebilirim. Kolay değil kesinlikle. Orta ve zora doğru gidiyor. Ben ne akılla bunu aldım bilmiyorum. Keşke bir tane de kolay bir yayın alsaydım. Öyle yani. Benim önereceğim kitaplar bu kadar çünkü başka elimde kitap yok. Başka kitap kullanmadım. Aynı şekilde başka bir takipçim de demiş ki Bilgi Sarmal fizik kullanabilirler demiş. Değil mi? Bilgi Sarmal'dı. Evet, Bilgi Sarmal fizik demiş. Onu da kullanmadım. Bir arkadaşımla görmüştüm. İçerisindeki sorular güzel gözüküyordu. Yani onu bence önerebilirim. Çünkü matematiğine göre çok daha iyidir bence. Öyle düşünüyorum yani. Bir de son olarak şunu unutmadan da söylemek istiyorum. Sayısalcıların gözü yaşlı maalesef ki biz TM'lerin gördüğü her türlü dersi görüyoruz bir sayısalcı olarak. Ve bu gerçekten çok üzücü. Bunların okulda sınavlarına girilmesi falan beni çok yormuştu yani. Hatta bunun için ağladığım günleri hatırlıyorum. Ve ben hiç sevmem. Yani tarihten nefret ederim, felsefeden nefret ederim. Sırf coğrafyadan dolayı bile MF seçtim diyebilirim. Bir tek edebiyatı severim yani. Zaten edebiyat ortalamam da çok yüksek. Edebiyat konusunda herhangi bir tavsiyede bulunamam çünkü herhangi bir kaynak yoktu elimde. Ben sadece MEB kitaplarını kullandım okul sınavlarına çalışırken. Ama şunu önermek istiyorum. Felsefe ve din kültürü. Bunların ikisi de aynı kitapta ve sınavlarına çalışacaksanız eğer inanılmaz detaylı ve güzel bir şekilde anlatmış konuyu. Hani müfredatta hangi konular varsa hepsini anlatmış. Eğer TM'seniz bunun tarihinden falan hepsinden faydalanabilirsiniz. Coğrafyası falan da var. Ve dediğim gibi çok güzel anlatıyor. Ben belki tyt için falan tarihini falan da alabilirim yani. Şu an çok kararsızım ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Önce şöyle 11, 12, pardon 9, 10, 11, 12 tüm yılı sizlere gösteriyor. O yüzden memnunum yani. Din de aynı şekilde. Ve sadece bu arada bu kitapta özel. Diğerlerinde öyle değil. Sadece bu kitapta din ve felsefe birlikte. Diğerlerinde ayrı. Tarih ayrı, coğrafya ayrı yani. Ona göre almanızı tavsiye ederim. Eğer sınavlara çalışmakta zorlanıyorsanız lütfen bu yayına bir bakın, olur mu? Limit yayınlarına. Sponsoru falan değil, tamamen kendi önerim. Bu yayınların hiçbirini sponsor olarak sizlere şey yapmıyorum. Tamamen kendi önerilerim yani. Onu da göz önünde bulundurmanızı isterim. Başka önereceğim bir kitap yok. Paragraf olarak seviyenizi bilemiyorum. Belki kolay çözmek istiyorsunuzdur. Belki zor çözmek istiyorsunuzdur. Ama paragraf paragraftır. Hani illa bir paragraf çözün ki bunun zoru kolayı bence olmaz diye düşünüyorum. Çünkü paragraf her türlü sizi kendinizi geliştirebileceğiniz şey. Aynı şey problem için de geçerli. Problemle de kolay zor çok bence fark etmiyor. Fark ediyor. <laughs> Fark ediyor tabii ki de ama seviyenizi bilemediğim için o konuda bir tavsiyede bulunamayacağım. Çünkü ben bile daha yeni yeni paragrafı çözüyorum da probleme daha yeni yeni başlayacağım. Çünkü 12. sınıf olduğundan dolayı. Benim tavsiyelerim bu şekilde. TM'ler şu şekilde yapabilir. Yoruma birisi yazar hani hangi kitapları kullanabilirim gibisinden. Diğer TM olan 11'lerde ona tavsiyede bulunabilir diye düşündüm. Çünkü dediğim gibi TM olmadığım için hangi yayınları önerebileceğimi bilmiyorum. Diller nasıl yapıyor bilmiyorum. Diller hangi ders çalışıyor bilmiyorum. Dilciler bence sadece gramer çalışıyordur diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani. O dilcilere ayrı bir öneride bulunamayacağım maalesef. Videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda da 9 ve 10. sınıf için ayrı kaynak önerilerinde bulunacağım. Onları da bekleyin yani. Kesinlikle onları da yaparım. Çünkü Her türlü kitap var elimde. O yüzden sıkıntı olmaz. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.